on sekiz dakika kaldı Guddan. Bakalım fişeğin patlamasını engelleyebilecek misin?
Bu kutuya mı saklamış?
Peki ya bu?
Bilmiyorum ki anne. Belki Alişa... Ama Alişa bize hiçbir şey söylemez. Kontrol etmem gerekecek.
Hayır, hayır Guddan. Bu riski alma, ben açarım.
Akşat, anlamaya çalış lütfen.
Guddan hayır dedim, lütfen. Lütfen anla. Bırak açayım, geri çekilin. Hepiniz geri çekilin. Hadi. Hey!
Olamaz, olamaz.
Arı sürüsü.
Dur! Ah!
Guddan, Guddan ne oldu?
Dur!
Guddan iyi misin? İyi misin ha? Soktu mu seni? Anne!
Durga, biraz zerdeçal ve yağ getir hemen.
Peki. Hayır Durga, ben iyiyim.
Guddan ne diyorsun?
İnan bana, ben iyiyim Akşat.
Hayır değilsin. Durga lütfen gidip biraz zerdeçal ve yağ getir.
Ben iyiyim Akşat.
Yaptıklarının sonuçlarını görüyor musun? Yolundan dönmeyeceksin. Bu sefer seni affetmeyeceğim. Seni cezalandıracağım. Saçmalıklarından bıktım artık. Yeter.
Ne yapıyorsun Akşat?
Çekil.
Dinle beni.
Oğlum. Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun?
Akşat ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim sana.
Çocuklar yoldan çıktıklarında onları düzeltmek ebeveynlerinin sorumluluğudur. Alişa çocukluğundan beri kimsenin sana bir şey öğretmediğinden yakınmıştım, öyle değil mi? Benim için hala çocuksun sen Alişa. Şimdi sana bir ders vermek üzereyim. Benim yöntemimle öğrenmek zorundasın.
Anlamanı istediğim şeyi anlamak zorunda kalacaksın.
Kızına mı vuracaksın Akşat?
Kızım ve oğlum arasında bir fark görmüyorum. Benim gözümde ikisi de eşittir Guddan.
Akşat hayır!
Guddan, iyi misin? Bu...
Nasıl iyi olabilirim ki Akşat? Ne yapıyorsun sen? Ne istiyorsun? Kızına sopayla mı vurmak istiyorsun? Ona vurarak yola mı getirmek istiyorsun?
Ne yapacaktım başka? Onun istediğini yapmasına izin mi vereyim? Evi ateşe vermesine izin mi vereyim?
Senden Alişa'nın istediğini yapmasına izin vermeni istemiyorum Akşat. Yaptığın şeyi onaylamıyorum. Onu düzeltmek için benimsediğin yol çok yanlış bana göre. Anlamıyor musun Akşat?
Ben onun düşmanı değil, babası olduğum için bunu yapıyorum. Bunu onun iyiliği için yapıyorum.
Ben de bunu yapıyorum Akşat. Anlamasını sağlamaya çalışıyorum. Ona elini kaldırman bir işe yaramayacak. Anla artık bunu.
Alişa hatalı. Bunu neden benimle tartışıyorsun?
Seninle kavga etmiyorum ben. Anlamanı sağlamaya çalışıyorum sadece. Öfkelenmenin bir faydası olmayacak. İkimiz bu soruna bir çözüm bulmak zorundayız. Ona vurmak bir çözüm değil ama lütfen bırak artık, bunu yapmanı istemiyorum.
Guddan bak sen var ya.
Kavgayı kesin artık. Fişeği arayın. Saate bak. Sadece yedi dakika kaldı.
Nihayet. En azından biri mantıklı davranıyor. Guddan'ın ne yapacağını biliyordum. Rol yapacağını biliyordum. Endişeliymiş gibi davranacak. Beni ondan kurtaracak ve sonra bana ders verecek.
İşte sevginin sonucu. Hı? Bunu görebiliyor musun?
Akşat lütfen. Yaptığımın doğru olduğunu biliyorum. Bu kutu ipucu, öyle değil mi Alişa?
Anlaman uzun zaman aldı ama en azından çok geç olmadan anladın. Aksi takdirde yirmi dakikayı kavga ederek harcayacağını sandım. Hadi hadi, kutuyu aç ve ipucunu bul bakalım. Fazla düşünme Guddan, aç onu.
Hayır Guddan. Kutuyu ben açacağım.
Bırak da ben yap.
Hayır Guddan. Bunu Alişa yaptı, bu yüzden bu kutuyu ben açacağım, sen değil.
Ben...
Alişa yüzünden incinmene izin vermeyeceğim. Lütfen geri çekil, geri çekil. Guddan, geri çekil diyorum sana.
Acele et. Bal arılarını yakalamak için kullanılan ağ buralarda bir yerde olmalı.
Evet Durga.
Nerede bu?
Ama bu, bu yardımcı olabilir.
Oraya, oraya bakacağım.
E, Lakshmi, bu yardımcı olabilir. Bunu alalım. Hadi Lakshmi. Çok güzel.
İşte buldum, buldum.
E, tamam. Harika. Çekil yolumuzdan.
Hayır. Buraya sizi durdurmaya gelmedim. Sana yardım etmeye geldim. Al bakalım. Bu pamuğu kulaklarına tıka.
Deli misin sen?
Hayır hayır hiç değil. Beni dinle. Bu ağ hiçbir işe yaramayacak. Bunu almalısın. Çünkü beş dakika içinde bir patlama olacak. Sadece işitme duyuna zarar vermeyecek. Aynı zamanda bu evin temeli de sarsılacak.
Guddan!
Akşat dur. Lütfen orada dur. Bu sorunu tek başına halletmene izin vereceğimi nasıl düşünürsün?
Bunu neden yaptın Guddan? Sana bir şey olursa...
Benim için endişe etme lütfen. Bana bir şey olmayacak. Arılar beni ısırmasın diye plastik örtünün üzerine bal sürdüm. Zamanımız yok. Lütfen bir ipucu bul Akşat, ne olur.
Ama...
Hadi Akşat, lütfen endişe etme artık benim için.
Tamam, peki.
Anne. Ha, anne elini bu çantaya sok. Elini çek. Acele et.
Hadi düşünsene. Tüm aile gün boyunca törenler yapıyorsunuz. Eğer bu yazı fişeğe ulaşmanıza yardım etmezse hiçbir işe yaramaz.
Göster bana Akşat.
Kitaba ihtiyacım var.
Bir dişin kırıldı ama senin güçlü bir formun var. Senin parlaklığın bir milyon güneşin parlaklığına eşittir. Eğri gövdeli ve güçlü bir forma sahip olan her zaman çabalarımın engelsiz olmasını sağlıyorsun. Bu ne anlama geliyor?
Anne, şimdi ne yapacağız? Sadece bir dakika kaldı.
Sanırım bu oyunu kaybettik. Bir dakika içinde ne yapacağız?
Fazla zamanınız kalmadı. Fişeğin ipi alev aldı. Bulun onu.
Guddan bir şey söyle, ne düşünüyorsun?
Nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Bize yardım ettiğin için teşekkür ederiz.
Guddan! Guddan, iyi misin? Bugün tüm sınırlarını aştın sen. Küstahlığın yüzünden cezalandırılacaksın. Akşamki törene kadar Alişa odasında kilitli kalacak. Biri onu dışarı çıkarırsa ya da herhangi bir şekilde onunla temas kurmaya çalışırsa o kişi gazabımla yüzleşecek.
Guddan, tek bir kelime etmeyeceksin.
Ama...
Bu senin sevgin yüzünden oldu. Tek bir kelime daha etme. Ve lütfen sessiz ol. Sakın konuşma.
Akşat, çocuklar hata yapar. Onu affet. Onu sakın kitleme.
Anne, bunu benim halletmeme müsaade et.
Bırak beni şef. Bana bağırmaya ne hakkın var?
İstediğimi yapmaya hakkım var. Kimse bana bir şey söyleyemez. Ben senin babanım.
Elimi bırak dedim. Bunu yapamazsın.
Bunu yapabilirim. Bugün kimse sana bir ders vermemi engelleyemez. Anladın mı? Yürü.
Akşat, anlamaya çalış. Onunla ilişkini daha fazla zorlayamazsın.
İlişkimizin bitmemesi için bunu yapmak zorundayım ve sen... Sen benimle gelmek zorundasın. Hadi!
Beni kilitleyemezsin şef. Kapıyı aç.
Akşamki tören bitene kadar bu odada kilitli kalacaksın. İçeride oturacak ve bugün yaptığın büyük hatayı düşüneceksin.
Akşat, onu hapse attıktan sonra kendini kötü hissedeceğini biliyorsun sen de. Neden bunu yapıyorsun o zaman? İzin ver de...
Guddan, hayır, hiç de değil. Benden başka kimse kapıyı açmayacak. Eğer biri, beni iyi dinleyin. Eğer biri Alişa'yı odadan çıkarmaya çalışırsa, derhal bundan benim haberim olacak. Alişa'nın akşamki tören bitene kadar dışarı çıkmamasını sağlayacaksınız. Beni anlıyor musunuz? Anlaşıldı mı?
Akşat beni dinle. Akşat! Akşat! Benim evimde neler oluyor böyle? İnsanlar tartışıyor ve birbirlerini rahatsız ediyorlar. Guddan canım, ne oldu? Neden hazır değilsin?
Akşat, Alişa'yı odaya kilitledi anneciğim. Ben Alişa'ya ona aldığım kıyafetleri veremem ne yazık ki. Ve giyinip süslenmek istemiyorum.
Alişa tüm ailemize haksızlık etti. Özellikle de sana. Buna rağmen onu çok seviyor ve önemsiyorsun. Alişa'ya olan duyguların bir annenin çocuğuna olan duyguları kadar saf. Bir kez daha kanıtladın ki bir çocuk ne yaparsa yapsın annesi onu affeder.
Peki sen neden hala hazır değilsin? Alişa'yı azarlarsan kendini suçlu hissedeceğini bilmiyor muydun? O zaman neden onu azarladın? Diwali töreni zamanı hem de. Alişa'yı odadan çıkar şimdi. Git ve onu buraya getir. Hadi.
Alişa'yı getireceğim. Alişa'ya Diwali'de giymesi için yeni kıyafetler aldın, öyle değil mi? Kıyafetleri ver.
Kıyafetleri verecek misin?
Evet, onu azarladım. Bu yüzden de onu yatıştırmak zorundayım. Ver hadi.
Bekle. İşte.
Kutu iyi görünüyor.
Dinle Akşat. Alişa'nın yanına gitmeden önce güzelce süslen, tamam mı? Ha?
Akşat yumuşak kalplidir anneciğim. Katı biri gibi görünebilir ama o yufka yürekli bir adam, bunu biliyorsun. Gördün değil mi? Kolayca sinirlenir ama öfkesi kolayca yatışır hemen.
O babası. Alişa'yı azarlayabilir ama ona uzun süre kızgın kalamaz. Hadi Guddan. Sen de git ve hazırlan. Tamam mı? Hadi.
Evet.
Gidebilirsiniz. Diwali töreni zamanı. Süslenmediniz. Gidin ve hazırlanın. Ben Alişa'yı getireceğim. Teşekkür ederim. Alişa.
Sonunda her şey yerli yerine oturdu anne.
Evet.
Tören için hazırlık yapalım. Hadi gel, Alişa birazdan burada olur.
Guddan canım, önce bibloları yerleştir, tamam mı?
Gidelim.
Banyoda mı acaba? Alişa. Alişa içeride misin? Alişa içeri geliyorum. Alişa nereye gitti?
Akşat!
Guddan?
Bunlar... Anne bunlar çikolata.
Bu...
Ne oldu?
Bunlar eriyor çikolatadan. Çikolatadan yapılmış.
Akşat, bunlar bizim biblolarımız değil. Onlar altındandı. Birisi onları çalmış olmalı.
Babaanne onları onları kim çalabilir ki? Burada sadece aile üyeleri var. Dışarıdan gelen kimse yok. Biblolar nerede olabilir?
Alişa odasında değil.
Alişa, Alişa onları çaldı mı yani?
Kendini çok akıllı sanma Guddan. Bu sefer bir hata yaptın. Bunları uzun zaman önce değiştirmiştim. Evet Guddan. Bunlar olmadan Diwali törenini nasıl yapıyorsun görelim bakalım. Bunlar olmadan Diwali'yi asla kutlayamazsın. Bunları satarak çok para kazanacağım. Harika zaman geçireceğim. Alişa'ya mutlu Diwali'ler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.